Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün Yalıköy'de Emre Aktaş'ı ziyaret ettik. Ee, dün gelecektik ama bir türlü denk gelmedi. Programda yoğundu. Aslında Ahmet Sevim'le ziyaret edecektik ama buradan ona da selamlar iletiyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Ya ne zamandır aklımızdaydı ama bir türlü denk getiremedik.
Denk getiremedik aynen.
Bu arada hayırlı olsun ee, şeyler, kafesler çok güzel olmuş.
Şartları Teşekkürler, sağ olasın.
Ne kadar oldu bunu alalı? Bir, bir iki ay oldu herhalde.
Bir ay oldu, bir aydan fazla oldu. Çok az fazla.
Nasıl? Memnun musun kafeslerden?
Çok şükür memnunum kafeslerden ama sabitlediğim zaman daha güzel olacak.
Harika.
Tam sabitleyemedim. Sabitlediğimde daha iyi olacak.
Biraz akşama kaldık. Saat yedi oldu. Ama yine çekim yaparız.
<laughs> Evet, sıkıntı yok. Tabii ki.
Şöyle hemen başlayalım sıradan. Ee, şöyle sen bize horozları tanıt. Ben şöyle alttan çekiyorum.
Urfalı horozum vardı, onun oğlu bu.
Urfalı'nın oğlu.
Evet. Aralık ya yavrusu.
Kilolarını da söyleyebiliriz.
Yazık. üç kilo yüz elli.
Maşallah. Bu arada burada on dört tane kümes var ama e, bunların dışında da başka horozlar var herhalde içeride.
üç kilo. Var dolu içerisi. Çok çok şükür dolu yani.
Oo. Vallahi az önce dedim arkadaşlar.
Horozlarımız var.
Hani bizimki bir tutku ama dedim. Seninki artık tam bir aşk olmuş.
Seviyorum Hint horozunu, seviyorum yani.
Maşallah, subhanallah. Burada var bir tane.
Bu da Aralık. Bu da farklı başka bir horozdan. Hiç bağlantısı yok.
Maşallah, subhanallah.
Hepsi birbirinden farklı yani burada. Çok akraba olan olan yok yani.
Sıradan gidelim. Şu burada var bir tane.
Bu da köşeli ayak vardı. Sertan'dan almıştım. Onun oğlu bu. Baba yok şu an.
Ay maşallah.
Anne benden.
Hayvanların sağlıkları da yerinde gördüğüm kadarıyla. Neşeleri gayet iyi.
Çok şükür. Bu da Mayıs yavrusu. Bu da Mayıs yavrusu.
Bu da Mayıs. Bunun kilosu nedir?
Bu üç kilo, üç kilo iki yüz. Bu da üç kilo iki yüz. Şu da üç kilo iki yüz. Bu da üç kilo iki yüz.
Hepsi de aynı ha, denk gelmiş.
Aynı tank. Yani üç kilo üç yüzü çekti sonra. Şu an tam tüy zamanına geçiyor.
Maşallah. Burada var, şurada var bir tane.
Bu Aydın'dan Feza arkadaşım var. Feza arkadaşımdan bir horoz gelmişti. Onun oğlu bu. John Wick diye bir horoz vardı. Onun oğlu. John Wick'in oğlu, evet.
John Wayne oğlu. Bu da bayağı heybetli bir hayvan maşallah.
Ona da bakayım. Bu da üç iki yüz elli. Onda da öyle tüyüne göre öyle kilosu yok yani.
Çok güzel. Allah nazardan esirgesin.
Bu da kendi yavrum. Kendi yavrum bu. onuncu ay yavrusu. iki kilo üç yüz.
Bunda da bir ballılık var herhalde.
Var var. Anneden geliyor ballı. Anne ballı. Bu da kart. dört yaşında. Bu da Sertan'dan hediye. Kanatsız diyorum buna.
He.
Sertan'dan hediye.
Adı, adı, adı ne?
Damızlık. Damızlık. Kanatsız bu.
Kanatsı.
Kanatları bozuktu. Kanatsız koyduk adını.
He, adı o şekilde.
Sertan'ın hediyesi.
Maşallah. Damızlık olarak devam.
Bu da bu sene kart oldu artık. İki dövüşü var bunun. İki şey e, maçı var.
İki yarışması var.
Yarışması var, evet.
Maşallah. Kilosu ne bunun?
iki sekiz yüz. iki yedi yüz elli.
iki sekiz yüz.
Evet. Bu da Şubat yavrusu. iki kilo üç yüz. Bu da Sertan'dan hediye.
Çok güzel. Bayağı bir beraber çalışıyorsunuz zaten.
Evet evet. Sağ olsun, hiç şeyimiz yok ya.
Ya bu iş dostlarla oluyor zaten.
Evet. Bu da şunla en baştakiyle babaları aynı, anaları farklı kardeş. Aynı Urfalı'nın oğlu bu.
Oo.
Bu da beraber video çektiğimiz Amasyalı vardı. Amasyalı'nın oğlu bu. Bu on beş yaşındaki Amasyalı'nın oğlu bu.
He ama. Evet arkadaşlar, bu arada şu Amasyalı'yı da bir anlatır mısın bize yani nasıl oldu, nasıl geldi? Onun bir süre şeyi vardı bir süre.
Amasyalı Amasya'nın bir arkadaşla tanışmıştık. Oradan geldi bana Amasyalı. Sonra baktım güzel hayvandı.
Orada e, güzellik yarışmasına girmiş miydi?
Yani güzellik yarışmasına girmiştik arkadaşlar. Orada tanıştık. O şekilde geldi bize.
Ben şimdi bazen arkadaşlara dediğim bu ya, on beş yaşında horoz var diyorum, pek inanmıyorlar.
on beş yaşında kendi şeyiyle ölmedi yani. Ben kümesi açık unutmuşum. Yavruyla birbirine girdiler.
Sıkıntı oldu öyle.
Lif attı. Öyle sıkıntı yaşadı yani. Yoksa sağlığından yana sıkıntı yoktu. Son seneye kadar yavrusunu aldım yani. Bu son yavru bu. Sonradan bundan sonraki yavrular da vardı. Ona da hastalıktan öldü.
Peki hani on beş yaşında e, kayboldu hayvan. Son dönemlerde de yine yumurtalar dolu çıkıyor muydu?
Hiçbir sıkıntı yoktu. Hiçbir sıkıntı yok. Atıyorum onda, onda sekiz mesela. Bir iki tane her zaman en sağlıklı horozda bile fire oluyor.
O kadar olur illa.
Oluyor ama hiçbir sıkıntı olmadı yani. Sağlığı zaten iyiydi.
Peki sen o hayvan e, senin hani gözdendi. Senin için yeri ayrıydı.
Ayrı, evet.
E, özel kılan şey neydi sende onu? Yani eli mi, sistemi mi?
Hırsı, şekeri şey yani dirayet değil yani, hiçbir şekilde geri adımı yoktu yani.
Geri adım olmayan bir hayvan.
Yok yok. Yani kilo ne olursa olsun.
Şu anda da aranan bir özellik. Yani duyuyoruz ya.
Evet. Şeker olarak şeker süperdi yani. Çekmiyor.
Hani duyuyoruz ya hep çok iyi hayvan ama işte üstten bıraktı gitti gibi.
Bırakma şansı yoktu. Kesinlikle yoktu yani.
Herkesin arzu ettiği.
Ölse de kaçmaz aynen. Herkesin aradığı bir özellik. Evet. Bu da bu da Ömer'den hediye bir yavru.
Şurada var bir tane.
Bu üyeli Ömer'den.
Ee, maşallah.
Bu da benim kendi tavuğum. Bunun baba dokuz tane şey var. Güzellik yarışması var. Bu tavuğun babasının.
Oo, çok güzel. Bunlar şu anda eşleniyor mu? Yani yumurtalıyor musun?
Eşten de evet. Bir karın yatıyor. Yatıyor şu an onlardan.
Çok güzel.
Bu da benim kör. Bu da şu tavuk da on beş. Amasya'nın kızı bu yine. Çok eski, atıyorum bir on senelik bir şey var. Hattı var. Tavuk da yedi sekiz yaşında var şu an tavuk.
Ee, o soyu de, o soyu devam ettiriyorsun yani.
Devam ettireyim diye bir deneyeyim dedim. Geç meç bir yavru alayım diye düşündüm. Ondan bu benim körüm.
Çok güzel. Şurada da apayrı bir şey var.
Plymouth.
Süs horozu gibi bu ya. <laughs> Rengarenk maşallah.
Evet. Rengarenk evet.
Bu hangi aydı?
Bu kart.
Ha, kar.
üç yaşında.
Yavru gibi duruyor ya.
Horoz üç yaşında evet.
Hiç yıpranmamış herhalde.
Yani güzellik yarışına falan girmediği için güzellik yarışına girmedi yani. Sadece öyle duruyor.
He, yıpranmadı.
Oğlumun horozu. Ondan çok seviyor onu. Ondan hiç güzellik yarışına falan girmedi.
Maşallah, sübhanallah. Hiç görmedin mi elini falan nasıl?
Gördüm gördüm tabii canım. Testten geçti yani.
He, yavru yavru alınıyor yani.
Testten geçti. Tabii canım. Yavru aldım ben ondan.
Yavrularında hangi renkler çıktı?
Tekrar bundan aldım.
Buna benzer renkler çıktı mı yavruda?
Daha şu an yatıyor yavrular. Daha çıkmadı.
Ha, daha yeni aldım.
Daha yeni aldım.
Çok güzel ya. Burada arkadaşlar e, köpekler de var. Bayağı da köpek var. Şunlara da bir bakalım kısaca.
Bakalım.
Çünkü köpek meraklıları da var.
Gel. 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 Gel.
Bunun cinsi nedir?
Bu bu kobayla Alman Hannover avtasının kırması.
Av köpeği. He, melezliği var.
Domuz, evet, domuz köpeği.
Faydası oluyor değil mi burada?
Olmaz mı? Çok çakal, tilki çok burada.
Senin Oo, senin ördeğin de var.
Var var, Amerikan. Erkeği de var burada. Aşağıda da.
Yumurtluyor mu bunlar?
Yumurtluyor şu an. Yumurtluyor.
Şurada sanki kangal melezi şeyi gibi.
Sivas'tan bir arkadaş hediye getirdi. Lisan hediye getirdi.
He, o mu getirdi?
Evet.
Saf şey o zaman bu. Kangal herhalde.
Güzel, evet. Güzel, cana yakın.
Şurada az önce bir yavru vardı. Tam şu üstte duran.
İçeri girmiş olabilir. Alayım geleyim ben yavruyu.
He, bakabiliriz. O da güzeldi. Gayet güzel bir ortam var. Şöyle şuraya çekeyim, güneş arkada kalsın. Az önce bunun fotoğrafını alayım dedim ama bir türlü denk getiremedik. Şurada kümesin üzerindeydi. Şu kümesin üzerinde. Çok güzel dik bir duruşu vardı. Oraya koy, koysak mı acaba yine? Yine bize aynı pozu verecek mi bakalım?
Koyalım. <clears throat> Koyalım. Baştaki horozun oğlu o. Şu renkli olan var ya, beyaz kuyruk.
He, onun.
Onun oğlu.
Heh.
Annesi de Sertan'dan hediye bir tavuk vardı. Onu...
Heh. Yani girişte arkadaşlar beni karşılayan buydu. Fotoğraf almaya çalıştım, alamadım. Gel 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 gel. Maşallah maşallah. Ya bu hayvanların görsel güzelliği başka ya. Daha önceki videolarda bahsetmiştim arkadaşlar.
Aş, içeride de var.
Bu işe beni bulaştıran da dedim Emre Aktaş.
<laughs> Ama ben baştan söylemiştim sana.
Yani hiç bulaşmayın.
Bu başka... <laughs> Ben söyledim baştan.
Ya azaltacağım dedim. Ben şimdi ilk buraya geldim, tamam mı? Böyle bu ne dedim ya, ne kadar Hint var burada. Bu kümes doluydu böyle hayvanlar.
Şimdi bakıyorum ama benimki de bu kadar olmasa da <laughs> perik, horoz, ortalık dolu.
Evet.
Bu ee, kaç yıldır devam ediyor sendeki bu merak?
İlkokul beşten beri devam ediyor işte. Ya bu kadar fazla olmasa da
Beşten beri. Hiç ara verdiğin oldu mu? Bıraktığın oldu mu?
yok. Askerlik haricinde olmadı.
Devam.
Devam aynı.
Bırakmayı düşündüğün oldu mu?
O da olmadı.
<laughs> Dün biz şey yaptık.
<laughs> Yok yani başka bir şeyim yok.
E, İkram dayıyla görüştük. O da geldi Mehmet Ali abinin oraya.
Evet.
Adam çok güzel konuşuyor ya. Ben diyor yetmiş altı yaşındayım diyor. Bana kim bıraktıracak diyor bunu ya. Benim zevkim bu diyor ya.
<laughs>
Bırakmak olmaz diyor. İkram dayının muhabbeti iyi. O tarafa geçelim mi? Orada çekim yapalım mı?
Geçelim. Tam olur.
Bir de şey yapsak diyorum. Şöyle yem atsak gelirler mi acaba?
Atalım.
O görüntü de güzel oluyor. Civcivler falan hep yere toplanıyor ya. O petekte arı var mı?
Yok yok.
Yok.
Bir arkadaş bırakmıştı. En az üç senede duruyor o şekilde boş.
Dedim arıcılığa da mı başladı acaba bu?
Yok yok başlamadım da. Gel.
Çağırınca gelirler herhalde.
Yok şimdi çok aç değillerdi. Keşke aç bıraksaydık.
He. Aynen arkadaşlar, burada daha önce e, yaptığımız çekimde dedim hayvanlar aç kalsın şöyle gelsinler yeme ama
Yavru çok. Hep yattılar zaten şu an. Biraz geç kaldık biz.
e, yerlerine akşam oldu.
Bakalım yakayım ışık. Bakalım istersen bakmak istiyorsun.
Ha, ışık yanıyor mu?
Yok yok ışık ben yakarım flash'ta. Sen çekersin. Bak sıradan bakalım istersen.
Tamam. Şöyle yapayım ben bir durdurayım.
Dur dur.
Telefonun flaşını da açayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi içeriye e, bakalım dedik. Burada da geç kaldığımız için hayvanlar hep yerlerine geçti. Burada şöyle bir grup var.
Şurada damızlık horozumuz var. dört kilo. Gel oğlum.
Maşallah, sübhanallah.
Burada yine içerileri çek. İçerileri dolu zaten yavrularımız var.
Burada her yerde yatanlar var. Burada bir grup civciv var.
Bu civcivlerimiz var burada yine. Şöyle civcivlerimiz var.
Hay maşallah maşallah. Senin bu kümesler de güzel oldu ha. Ben bu tavuğu hatırlıyorum sanki böyle kül.
Yok yok bu lisandan Sivas'tan geldi bu tavuk.
Yeni mi?
Yeni bu.
Aynı buna benzer bir şey hatırlıyorum sanki.
Yok yok yeni geldi bu. Lisandan gelmişken dedim bir, bir grup yavru alayım dedim. Benim Kıbrıs horoz var, ona çektim onu.
Çok güzel. Bir tane balatalı vardı.
Ondan yavrular.
O burada mı?
Yok baltalar Sivas'ta daha gelmedi.
He.
Bu da yaşında.
Maşallah.
Ta, bir dakika kafanı vurma. Burada da var horozlarımız.
Oraya da bakalım.
Silme. Bu demek ki kanatsızın oğlu bu.
Hmm, maşallah. Subhanallah.
Burada var yine yavrumuz. Bu da onuncu ay yavrusu.
Çok güzel. Allah nazardan esirgesin.
Sağ ol. Burada yine civcivlerimiz var.
Dışarısı dolu, içerisi de dolu diyorsun.
Çok şükür bir şeyler var işte böyle.
Kaçmayın, kaçmayın.
Eksi otuz su vereceğim dedi. Ondan tuzu var.
Ee, çok güzeller ya. Vallahi bu kadar hayvanı iyi idare ediyorsun. İyi karıştırmıyorsun ha neyin ne olduğunu.
Yok yok. Burada da yine bir yavru var. Daha yeni attım içeri. Böyle bir yavru.
Daha hiç şey değil. Yabani değil öyle.
Yok yok. Daha yeni yeni alış.
Herhalde elle beslediğinden sana alışıyor bunlar.
Burada da, burada da yavrular var. Silme.
Maşallah.
Burada var bir yavru.
Ay maşallah maşallah.
Burada damızlık Kıbrıs horozum var. Çek içeri çek.
Arkadaşlar bir yandan hayvanlar içeri girmeye başladı.
Bu da benim damızlık Kıbrıs horozum. iki kilo üç yüz.
Çok güzel.
beş yaşında.
Allah nazardan esirgesin.
Sağ ol. Bu dışarıdaki iki horozumun oğulları.
Yürürken civcivlere basmayalım.
Yavruları yani.
Şöyle ben de yaklaşayım buradan.
Şimdi sen şöyle yaklaş.
Heh.
Bu da Sertan'dan aldığım hediye tavuğum benim.
O da küllü, koyu küllü herhalde.
Çok koyu küllü evet. Bununla dışarıdaki kör horoz var. Onun yavruları bunlar.
Oo.
Hepsi.
Allah bereketini artırsın.
Hepsi farklı. Farklı, sağ ol, Allah razı olsun. Hepsi farklı. Yine burada var.
Yıl boyu üretime devam herhalde.
Burada var yine yavrularım. Dur düşmeyin aşağı. Burada yavrularımız var. Şöyle. Bunlara su vermedim bugün.
Ey maşallah.
Suları daha yeni vereceğim. Bunlar su arıyorlar.
Ha, egzot.
Şimdi yeni bugün gelen sıfır kilometre yavrularım var.
Oo. Diğer taraftan gelenler mi?
Onlara da bakalım. Çatıdan geldi evet bunlar. Daha yeni yeni çıktı bunlar.
Ay maşallah maşallah.
Bugün, bugün daha yeni geldiler.
Ya şu
Bununla benim üç numarada olan horozumun yavrusu. Bu anne bu.
siyahlar da çok güzel duruyor ya.
Anne bu.
Hmm.
Baba üç numaradaki olan horoz dışarıda.
Maşallah.
Amasyalı'nın oğlu yani baba.
İyi çıkımda iyi maşallah.
Çok şükür.
Oran olarak bayağı civciv var orada.
Çok şükür var evet. Daha burada da var civcivlerimiz. Şöyle gel yavaşça.
Geliyorum bir yandan.
Gel.
Arkadaşlar her yer civciv. Allah bereketini artırsın.
Allah razı olsun.
Üzerine basarım diye korkuyorum hayvanların.
Gel. Buraya da.
Hay maşallah.
Bu da kendi yavruları. Bu da aynı Amasya'nın oğlundan bu yavrular. Amasya'nın oğlu da bu küllü tavuktan.
Çok güzel ya, çok güzel.
Susadılar da onlar çok ele geliyorlar.
Susamadan da o egzoltu veremezsin zaten.
Bunlar yok yok. Mecburen bu.
Maşallah, subhanallah. Arkadaşlar sürekli maşallah diyorum. Emek büyük. Yani kimsenin hayvanın nazara gelmesin. Buraya baktık herhalde.
Baktık sen bunlara çok çekmedin. Yukarılarda bak. Tavuklarımız var.
Allah.
Üst yukarıda. Burada var.
Maşallah. Bunlar gürk mü yatıyor burada?
Gürk yatan da var. Gel.
Vallahi başım döndü arkadaşlar. Her tarafta hayvanlar var.
Bak buradakiler ayrı bir grup. Bunlar ayrı bir grup. Yani bu, bu şekilde geldiği zaman dışarı atıyorum zaten.
Havalar sıcak. Artık şey olmaz.
O demek ki John Wayne'in oğlu dediğimin o yavrusu bunlar.
Maşallah.
Bu da aynı şekilde aynı kardeş.
Güzeller, hayvanlar sağlıklı da görünüyor.
Bu da. Bunlar da aynı şekilde.
Bu ara hiç hırıltı sorunu oldu mu sende ya?
Bunlar aynı kardeş.
Bendekiler dışarıda.
Oldu hafiften oldu da iğneyle iğneyle geç. Burada gürkler var.
Onları çekeyim onları da.
Gürk var. Çek çek. Bak, gürk var burada.
Maşallah.
Yine burada da var. Burada da var. Burada da var gürkümüz.
Yıl boyu üretime devam.
Allah'a çok şükür. Ben seviyorum yani. Civcivleri seviyorum. Tavukları seviyorum. İnsanlar böyle yukarıda yatıyorlar bunlar.
Güneş de burada. Yeni geldi güneş. Şurada da bir köpek.
Şu hayvanın da bir güzellik güzellik yarışması var.
Oo, dışarı çıkmış.
Bunu gezdiriyorum şu an.
Sıkıntı olmasın sana.
Yok yok.
Gider mi o, o tarafa?
Bunun bir güzellik yarışması var bu sefer. Ama seninki yine aynı yerinde duruyor.
Herhalde. Aynen. Bu buranın şeyi. Ne derler? Koruması herhalde.
Evet.
Dur bakalım şuna da, şuna da yaklaşalım.
Daha yeni horoz oluyor.
Gel gel gel.
Eli hiç sevmiyor. Hayatta elde durmaz.
Tavuk mu arıyor acaba bu?
Yok yok. Eli hiç sevmiyor.
Yapısı öyle demek ki.
Şu yine aşağıda kardeşi var bunun. Ona da bakalım istersen.
Köpek ısırmazlar bizi.
Yok yok. Köpekte sıkıntı yok. Bu da kafese ilk aldığım zaman bir kaza oldu. <laughs> İki horoz kafese oynatmışlar.
Hmm.
Bu aslında her şey tamamdı. Taş kırıldı dibinden. Taşa gitti yani.
He, öyle bir
Kafeste öyle bir kaza yaşadık ilk aldığımız zaman.
aksilik olmuş.
Bir aksilik oldu evet.
Bu da damızlık mı?
O dışarıdaki de yok. O dışarıdaki de kardeş. Onu damızlık yapmadım da.
He, maşallah.
Damızlık çok var çok şükür Allah.
Şurada da bir köpek var.
Arkadaşlar son. Burada da bir köpek var. Aşağıda da var.
Biraz tehlikeli duruyor. Gelin mi?
O biraz tehlikeli. Ona gelme, gel aşağıdakine gel. Gel şöyle.
Video çekeceğiz diye. Abi o da bayağı bir büyük ya. Oo.
Bu insanla hiçbir işi yok. İnsanla işi yok. Hiç seviyor.
Tüyü mü değiştiriyor acaba?
Tüy değiştiriyor.
Ay
Isırma mısırma huyu yok hiçbir şekilde. Ama tavukları çok seviyor.
vallahi ısır, ısırmaz diyorsun da.
Sevebilirsin. Yok yok. Yok yok.
Ürkütüyor maşallah.
Yok yok.
Ürkütücü bir hayvan ya. Bayağı bir cüsseli.
Evet. Dur oğlum dur.
Diğer
Vallahi helal olsun ya. İyi bakıyorsun bunlara, şeylere.
evet dışarıda da var iki tane. Şu alanda biraz ot gelsin diye biçmedik de.
Bir yandan geziyoruz arkadaşlar. Fındık da iyi ya bu sene sizde.
Çok şükür fındık güzel.
Perşembe tarafından nasıl?
Yağmur yağmasa gitmişti ama. Yağmur yağmasa gitmişti fındık yani.
Yanıyor değil mi? Çok iyi yağdı mı?
Yani biraz baksana yerler ıslak şu an hala.
Doyurucu oldu mu şimdi? Ferahladı yine ortam.
Az daha yağsa.
Şurada da bir köpek var ya, ona da bakalım.
Bakalım bakalım.
Girişte var ya.
Ördeğe baktık mı erkeğe? Dişiye baktık da bak.
Ee, yok.
Bunları da seviyorum.
Ne kadar cüsse farkı var ya.
Hı.
Erkek ördek çok iri.
Farklı. Tabii canım çok çok farklı tabii.
Kaç kilo gelir bu?
Üç buçuk kilo geliyor. Üç buçuk.
Dışarı çıkıp diğerlerin sularını kirletmiyorlar değil mi?
Yok yok. Bu diğer ördek gibi öyle bir şey yok yani. Ondan bakıyorum yoksa bakılmaz yani. İçeri komple talan eder. Diğer ördeklerine baktım, diğer ördek olmuyor yani tavukların içinde. Bu kendi halinde.
Doğru doğru.
Bu kendi halinde.
Ya bu horoz da iyi gitmiyor bu tarafa ha.
Yok gitmedi bir.
Şuna da bakalım. Bu da çok güzel bir köpek. Bunu çekmedik herhalde.
Evet. Yok yok onu çekmedik.
Gel.
Dışarıdakileri de çekelim.
Bir çağırsan gelse gelir mi?
Gel.
Sevsen bir şey olur mu?
Gel. Gel gel. Gel bir şey olmaz.
Sevdirir mi kendini?
Sevdir sevdir.
Gel. Maşallah. Ne güzel tüyleri var ya. Allah kazadan esirgesin.
Aynen para. Gel gel. Diğerlerine bakalım.
Bunun, bunun cinsi ne?
Nasıl?
Bunun cinsi.
Kırma bu.
He.
Sokaktan aldım onu öyle. Bir arkadaşlar.
Vallahi çok şey duruyor ya böyle.
Gel. Gel.
Tehlikeli duruyor.
Gel. Gel.
Bunlar da mı senin?
Aynen bunlar da bu kovboy.
Gel.
Domuzcu. Yaklaşalım istersen gel.
Şuradan çekil gel. Öbürleri gibi değil. Bu yeni mi biraz? Aa yok.
Yok yok.
Maşallah sana. Bu niye dışarıda? Diğerleriyle sıkıntı mı yaşıyor?
Sıkıntı yaşıyor. Olmuyor içeride. İçeride olmuyor, çok sıkışık. Şimdi mısır var diye de biraz daha ses yapsın diye mısır diktim oraya yan tarafa.
He, o mısır senin mi?
Aynen. Mısır diktim. Şimdi aşağılara dağıtacağım bunları. üç dört köpek. Belki bir koruyuculuğu olur diye domuz için.
Tabii canım tabii.
Şunu da bir arkadaşa hediye etmiştim. Onu da gönderemedik bir türlü. Şurada var.
Köpeği mi diyorsun?
Ha, bunu hediye etmiştim arkadaş. Gel oğlum al. Gel. Al.
Başka hayvan mı var orada?
Ara. Bu var bak. Bunu bir arkadaşıma hediye etmiştim. O da alacaktı bir türlü. Fırsat oldu gönderemedik onu.
Abi sende horoz kadar köpek de var ha.
Köpek de var evet.
Horoz başına bir köpek mi var?
Yavruyu çektin mi?
Çektim çektim. Horoz başına bir köpek var düşüyor herhalde. O kadar değil tabii de.
Bu kadar şimdi e, hani besliyorsun ya, sahiplendirme noktasında nasıl yapıyorsun?
Burada. Sahiplendirme noktanın çok da o kadar şeyim yok ya. Ya isteyen olursa sahiplendiriyoruz bir şekilde. Ama çok da öyle iddialı şey söylemeyeceğim şu an.
Bu iş daha ziyade iş, e, zevk işi.
Seviyorum ben yani, ben başka hiçbir şeyimiz yok.
Gördüğüm kadarıyla. Peki bir soru daha sorayım. Bu seneki yavrulardan e, sahiplendirdiklerinden e, güzel seçilenler oldu herhalde.
Sor. Ya ben şu, bu sene, bu seneki evet oldu tabii. Onlar oldu da. E şimdi daha yeni farklı bambaşka bir yavrular da aldık bu sene. Her sene başka bir sene oluyor tabii ki. <laughs> Sen de biliyorsun, senden, senden önce hiçbir.
Yani bu işin şeyi yok. Ben de az, azaltırız, sadeleştiririz diyoruz ama o kadar da basit olmuyor.
E yok yok. Her sene farklı bir eşleme. Evet.
İnsan başka şeyler de yapıyor. Ama e, kendine has tabii ki kanların vardır yani.
Var tabii ki canım. Herkesin vardı tabii kendine aslında.
Değil mi? Hani genelde şöyle oluyor.
Aynen. Şurada.
Bir, bir iki kan böyle sabit, hani denenmiş, e, uyumu görülmüş oluyor.
Evet.
Birkaç tane de yine deneme yapılıyor.
Ya yeni denemeler tabii ki çoğunluk yüzde seksen oluyor da atıyorum bir sene yavru aldın, diğer sene yetişmeyebiliyor veya olmuyor veya hastalık oluyor. Bir şeyler oluyor.
Bende de şöyle bir sıkıntı oldu. Hani şey diyordum ya, bakarım işte uyanla devam ederim. Ya beğendiğim bir horoz da tavuk da öldü. Şimdi devam edeceğim nasıl?
Evet.
Hayvan ölebiliyor.
Ben banko en fazla yavrularım bu sene bunun horozundan mesela. Şundan. Ama seneye çıkıp çıkmayacağı belli değil. Bakalım yavrular nasıl olacak. En fazla yavrularım ondan mesela bu sene.
Ya hiçbir şey olmaz. O ağırlık, ağırlık onda diyorsun.
Ağırlık onda yani yüzde seksen. yüzde seksen ağırlık onda. Tabii hepsinden yavru var mesela. Bundan yatırdım. Bundan yavrular var iki grup. Ondan sonra horozun yavruları var. Bunun var yavruları. Bunların yavruları çık. Bunun yavrusu çıktı. Bu tavuk bu değil tabii ki.
Bunun da fiziği güzel ha.
Bunun yavrusu çıktı. Sonradan.
Şunun da bayağı güzel fiziği var.
Evet. Onun gözleri de farklıdır bak. Bunun yavruları var mesela. Bunun da yavruları var.
Yan fes bile. Yan fes oluyor değil mi?
Evet. Bunu dışarı salamıyorum işte. Tek eksisi bu. dört yaşında yani beş defa dışarı yavrular çok vuruyor yani.
He, küçük küçük dinlemiyor diyorsun.
İstemiyor. Aynen, hiç dinlemiyor. Ondan salamıyorum. Salsam aslında daha da güzel olacak. Baksana rengi falan içeride kalmaktan rengi beyaz oldu.
Peki şöyle sorayım. Bu hayvanların içinde e, herkesin zevki başka da senin sevdiklerin genelde özellik olarak nasıl? Aradığın, hani ben şunu, şu, şu sistemi, işte şu özelliği daha çok arıyorum dediğin.
Baskı, baskıcı hayvanı daha seviyorum ben. Baskılı, adımlı, ayağına çabuk. Yani adımlı olacak yani. Öyle robot önden çok düz olan şeyleri çok sevmiyorum.
Ha, cepheci değil de daha ziyade şey yani.
Çok cepheci değil, daha az daha baskı oluyor. Ama tabii ki o baskıya göre de tabii ki el olması lazım. Yani el olması olmaz.
Eli de olacak.
Aynen öyle. O baskıya göre de elde Olacak yani.
Aslında gönülden geçen işte her şeyi bir arada toplamak.
Her şey her şeyi bir yere toplamak istiyorum ama tabii ki onun için de uğraşıyoruz işte bir şeyler yapmaya.
Hem cam kenarı olsun hem yan yana olsun gibi.
<laughs> Aynen. Bir de klima açık olsun böyle püfür püfür etsin.
<laughs> Güzel güzel.
Evet.
Maşallah maşallah. Gerçekten güzel. Ben e, yani bu kadar hayvanı bakmak, uğraşmak, bir araya getirmek kolay bir şey değil.
Evet.
Dün İlham dayı diyor ki, şey İlham diyorum, İkram dayı. Ya diyor, ya yüz horozcu vardı orduda diyor. Ya şimdi bakıyorum beş yüz oldu diyor. Hani bu sevda bitmez diyor. Aksine daha da çok artarak devam ediyor diyor.
Gitme. Evet.
Burada e, hani fındık toplamaya gelenler oluyor. Onlara da bayağı yardımcı oldun herhalde sen.
Oldum oldum ben. Bayağı bir yardımcı oluyoruz. Evet.
Herhalde çok kırmıyorsun benim anladığım kadarıyla.
Yok yok kırmıyorum ya tabii canım.
Adamın hevesi varsa belli bir belli bir bedelde artık sahiplendirme oluyor.
Aynen öyle. Tabii. Oluyor evet.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Ee, bize kapılarını açtın. Şöyle biraz hızlı bir çekim oldu. İnşallah güzel olmuştur.
İnşallah.
Kameramızda şey, mikrofonumuzda bu sefer daha net bir ses alıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ee, yine ben Facebook bağlantısını videonun altına atarım.
Tabii.
Yani irtibat kurmak isteyenler, hayvan edinmek isteyenler ulaşabilirler sana Facebook'tan, değil mi?
Tabii sıkıntı yok.
Sıkıntı olmaz.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Şöyle son bir genel görüntü alıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Her şey gönlünüzce olsun.